Sizler de benim gibi geç uzayan saçlara mı sahipsiniz? O halde yeni keşfim olan mucize diyebileceğim ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte karşınızda Quality Life Ultra Hair Serum. Bu serumu kullanmaya başladığımdan beri saçlarım adeta yeniden doğdu. Muhteşem üç etki bir arada ve üstelik tek serum içerisinde. Saçlarım artık daha hızlı uzuyor ve her geçen gün daha sağlıklı görünüyor. Saçlarımdaki kopmalara meydan okuyarak daha dayanıklı ve güçlü bir yapıya kavuşturuyor. Ve en sevdiğim etkisi ekstra parlaklık ve katmış olduğu canlılık. Serum sayesinde saçlarınızdaki kabarmalar tamamen yok oluyor. Saç telleriniz pürüzsüz ve ışıl ışıl. Bu harika sonuçların sırrı içeriğinde yer alan argan yağı ve keratin. Hafif ve kalıntısız formülü sayesinde serumu kullandıktan sonra saçlarınızı yıkamanız da gerekmiyor. Saçlara vermiş olduğu ipeksi yumuşaklık ve nemlilik de kesinlikle tartışılmaz. Eğer siz de saçlarınızı yeniden keşfetmek ve hızlı uzamasını istiyorsanız Quality Life Ultra Hair Serum'u kesinlikle denemelisiniz.